Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir haftaya girerken umut ediyorum ki herkes görevini tamamladı, gereken yapıldı. Abone olmayı unutmuyoruz. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım yeni ayın etkilerini görelim. Yeni ayın etkileri için tarot kağıtlarım neler söylüyor? Evet, sorunlar tam bitti derken, örneğin evi taşıdım derken, çıkacak masraflar, tadilatlar sizi yoracak. İşlerinizde gecikmeler söz konusu. Bundan dolayı lütfen sinirlenmeyin, sakin olun. Artık sis kalktı, herkesle birlik olmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta birlik olup beraber hareket etme ve birbirimizi destekleme vardı. Şimdi bunu yine devam ediyoruz. Ee, ama isyan, şikayet yerine değiştirmeye çalışmak yerine bu hafta artık kabullenişe geçtik. Sevdiklerimiz de bu arada bizim için çok çok önemli. Şimdi bu kabullenişte artık nerede olduğumuz, ne yaptığımız önemli değil sevgili dostlar. Ailemiz, çocuklarımızla paylaşımlarda ve dinleme, zaman geçirme, bunlarda artış olacak. Sevdiklerimizle daha fazla zaman geçirelim lütfen. Ay düğümlerinden bahsediyoruz, retrolardan bahsediyoruz. Artık insanlar <laughs> düğümlene düğümlene bir hal oldu. Gerilimden kaynaklı kavga çok olacak. Bu devam edecek. Yani her şey çok da olumlu değil. Çizilen çoğu olumlu tablo bende olumlu değil maalesef. Ama umut ediyorum ki hepinizin bu yeni ayla tüm dilekleri gerçekleşsin. Şimdi gruplaşmalardan bahsettik. Bu gruplaşmalar e, devam edecek. Bu da tehlikeli olabilir. Lütfen e, girdiğimiz gruplara, konuştuğumuz insanlara çok çok dikkat edelim. Bilinçler değişti, insanlık değişti. Tamirat, tadilat işlerinde de artış olacak. Kabulleniş haftasında aşkta da e, sorunlarımız var. Askıya alalım bu sorunları lütfen. Geçmiş hesapları yapmayalım. Geçmiş aşklarda gündeme gelecek. Geçmişte yaşananlar gündeme gelecek. Anılar gündeme gelecek sevgili dostlar. Üzüldüğümüz şeyler aslında ne kadar gereksiz yere üzülmüş olduğumuzu göreceğiz. Bundan dolayıdır ki bu yeni ayda sadece sevdiklerimize, ailemize fazlasıyla değer verelim. Şimdi sırada bakalım burçlarımız var.
Yeni ay haftasında burçlarımız nasıl? Burçlarımıza ne gibi tavsiyeler ve uyarılarımız var? Hemen başlıyorum. Koç burcu. Koç burcu biraz maddi yönden sıkıntılarım var. Bakıyorum şöyle kağıtları görüyor muyuz? Evet. Maddi yönden biraz sıkıntılarımız söz konusu. Bundan dolayı sabırlı olmamız gerekiyor. Ailenle, çevrenle ve onların işleriyle ilgilenmen gerekiyor. Anlaman gereken daha birçok konu var. Lütfen sevgide kal, olaylara sevgiyle bak. Sevgili Boğa, Boğa çok zorlandın. Ama bu hafta endişeden kurtul, güvendesin. Değişimler, koşuşturmalar, insanlarla ilgilenmeler, sinir sistemlerindeki bozukluklar, kendinle ilgilenip kendi hayatına devam etmen gerekiyor. Sen de kabullenişe geçmişsin zaten. Artık yapacak bir şey yok. Sevgili ikizler, değişim senin üzerinde devam ediyor. Ev değişimleri, yer değişimleri, oda değişimleri, bunlar e, senin hayatının üzerinde. Belki yeni insanlar gelecek, yeni insanlarla bir arada kalacaksın. Sürekli hayatında değişimler söz konusu. Buna da gayet güzel ayak uydurmuşsun ve kabullenmişsin. Sevgili yengeç, sadece bakmakla yetinme, baktıklarındaki derinliği gör sevgili yengeç. Sen de çok zorlandın, kararsızlıkların var. Emin değilsin. Yaptığın iş belki hoşuna gitmedi. Belki yanlış kişilerle çalışıyorsun. Belki de istediğin veya söylenilen para olmadı. Lütfen dikkatlice incele. Ona göre harekete geç. Sevgili Aslan, Aslan geçmişteki hayal kırıklıkların tekrardan gündeme geliyor. Onları düşüneceksin. Geleceğe adım atarken bu sende sıkıntı yaratabilir. Lütfen korkularından kurtul. Yenilenme sana çok iyi gelecek. Yeni fikirler, yeni düşünceler, yeni yer, belki bir tatil sana çok iyi gelecek. Eskilerden kurtulman gerekiyor ki hayatında ilerlemeye devam edebilesin. Sevgili Başak, Başak, daha fark etmediğin olaylar var. Lütfen çevrendeki insanları temizlemeye özen göster. Yapılan dedikodular, söylenenler, artık bırak çevrende olan olayları ve kendinle ilgilen, kendini fark et bence. Sevgili Terazi, Terazi harikasın. Aşk olayında da çok güzel ilerlemeler söz konusu. Eğer evliyseniz ki şu an hayatınızdaki gerilimler son bulmuş. Sevgili Akrep. Akrep şans senin yanında ya. Korkma, devam et. Hiçbir şeyden ürkme. Kimsenin söylediğini umursama. Ne istiyorsan elde ediyorsun. Bu hafta çok büyük şeyler aştın ve evrenin hediyesi seninle beraber. Ne istiyorsan evren bunlardan bir tanesini sana hediye olarak veriyor. Sevgili Yay, kendini çok zorladın say, Yay. Yapmak istemediğin çoğu şeyi yapmak zorunda kaldın. Belki işinden ayrıldın. Belki çok fazla fedakarlık yaptın. Kendini zorladın. İşini korumak istedin. Evini korumak istedin. Veya oturduğun evi korumak istedin ama bu olmadı. Belki yeni hayat, yenilenme, yeni düşünceler, ailen, özlemler, bunlar geçecek. Daha iyi olacak belki de. Sadece kopmak istemiyorsun. Alışkanlıklar var, bunları değiştirmek istemiyorsun. Sakin, korkmadan ilerle derim ben. Evet, sırada sevgili Oğlak var. Oğlak, çok zorlanacaksın. Sinirlerin gerilecek. Lütfen kavgaya girme. Sakin ol. Sağlığınla ilgilen. Sevgili Kova. Kova, içindeki mucizeyle yüzleş. Yaşadığın zorluk her neyse bunu aşacaksın. Çevrendeki insanlarla lütfen sen de fazla ilgilenmeyi bırak. Farkındalık içindeki senle yüzleşmektir. Yüzleştiğimiz zaman öğretiyi algılayabiliriz. Sevgili Balık, son burcumuz. Balık, inanılmaz boyutta güçlüsün. Aynaya bak. Yaptığın her şey, yaşadığın her şey senin yansıman, senin düşüncendir. O zaman nedir? Düşündüğün her şeyi kendine çekiyorsun. Ne düşünüyorsan dikkat etmende fayda var. Evet sevgili dostlar, benimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bilinçli yaşamak için bu söylediklerimi dikkate alın. En başta söylediğim her şey tüm burçlar için geçerliydi. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.